Yengeciğim. <laughs> Ayşe odasında abisiyle şimdi çıkar.
Oğlum ya hep tavuk hep tavuk. Pirzola da alsaydın.
Taze yoktu usta.
Ya ne yapıyorsunuz burada ya? Kuaförde her şey müsaitti, çıkıp gittiler.
Hayırlısı olsun be Sabri. Bırak boş ver gel. Kaynanan seviyormuş. Yemeğe yumul gel gel.
Ya ne hayırı ne yemeği. Kız gidiyor kız. Damat tarafı mahalleye girdi şimdi. Kızı alıp çıkaracaklar. Hadi yürüyün.
Biz gelmiyoruz.
Nasıl gelmiyorsunuz? Nasıl gelmiyorsunuz abi? O kadar para aldınız, nasıl gelmiyorsunuz?
Para mı? Aldık mı?
Yo.
Yo ne parası?
Lan. Verin lan paramı geri.
Ulan artistlik yapma. Artistlik yapma. Oh. Oh.
Yürü.
Adama bak. Yürü. Adam olmuş da bir de artistlik taslıyor. Artist.
Beni bilirsin. Ağzım öyle iyi laf yapmaz. Yani bir şey söyleyeceğim zaman da öyle süslü sözler söyleyemem. Şimdi de bir şey söylemem lazım elbet. Yani kötü sözler söylediğim oldu. Kırdım belki seni. Ama
Beni çok sevdiğini biliyorum abi.
Allah mı?
Vallahi.
Kalk kızım sarılayım sana.
Hadi ya.
Geç içerideler.
Neredeler? Hadi ya abi. Vallahi bekliyor millet hadi. Allah Allah. Dur geçeyim ben.
Sana kanım ısındı. Ama bu dünyada benim bir bacım, bir de kızım var. Onların başına kötü bir şey gelince ben de çok kötü bir adam oluyorum.
Bilmez miyim?
Bacım bundan sonra sana emanet.
Ya hadi ya. Hadi bekliyor millet hadi.
Gel kuzum, gel.
Samet onları yemeyeceğiz, atacağız, atacağız.
Baba bir tane yedim.
Ya sonra yersin.
Hülya tut beni yine kaşı tut tut tut.
Ha işte bak maşallah ne güzel oynuyorsun. Allah Allah. Hah, geliyorlar bak.
Sağ ol oğlum. Sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?